Yepyeni bir zooba videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güzel bir video ile sizlerleyiz. Dün itibariyle arkadaşlar sezonumuz sıfırlandı. Şöyle göstermek istiyorum. Türkiye'de güzel bir şekilde sıralamamızı yapmış olduk arkadaşlar ve seneler sonra hem kendi kupa rekorumuzu kırdık hem de Türkiye'de gerçekten güzel bir dereceye girmeyi başardık arkadaşlar. Ve yeni sezon başladı. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Sizler de şurada görmüş olduğunuz Brawl Pass demeyeyim, zooba Pass diyeyim, aklım Brawl Stars'a gitti. Zooba Pass almak için hafta sonları yaptığımız yayınlara gelin. En sonki arkadaşımıza bu arada kazandığı ödülü takdim ettik ve şu an Zooba'da kullanıyorsa eğer kendisi çok güzel bir şekilde hesabını yükseltmeye başlamıştır. Ona da buradan tekrar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet, bu videoda arkadaşlar şöyle bir sürü ödülümüz var. Görüyorsunuz bütün karakterlerde güzel bir şekilde sıralama ve kupa kastığımız için arkadaşlar gerçekten manyak bir şekilde hesabımızı yükselteceğimize inanıyorum. Hazırsanız şöyle ücretsizlerden başlayalım ve tertemiz bir şekilde hocam hesabımız az da olsa hem altın hem de karakter fişi olarak yükselsin bakalım. Evet, mağazamıza girelim. Şurada ücretsiz bir şey varmış. Bu arada ara sıra güzel teklifler geliyor mağazaya arkadaşlar ama son zamanlarda yine çok pahalı teklifler gelmeye başladı. Onları değerlendiremiyoruz ne yazık ki. Neyse, şuradan devam edelim arkadaşlar. Şuradan bakalım kaça kadar gideceğiz. ona kadar gidersek çok muazzam olur. Ama biz genelde ilk beş olmadan yanıyoruz. Çok zorlaştırmışlar kapı olaylarını arkadaşlar. Yani sizler de böyle mi düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten manyak bir şekilde zorlaştırmışlar. Haydi şuradan güzel bir şey var. Tüh, vermedi. Bir güzel bir sandık ver. Sandık verirsen anlaşabiliriz seninle. Altın veriyor şu an baya baya. Şunu açacağım. Güzel. Haydi kanka, bunu da atlatmamız lazım. Çok güzel abi. onuncuyu tutturduk. Şöyle tak diye vuralım. Neyse, daha riske atmayı düşünmüyorum gençler. Ondan sonra çünkü genelde sıkıntılı şeyler veriyor. Şuradan altınımızı altınımızı alalım. Evet, bizim için şimdilik kafi. O zaman şöyle arkadaşlar, en alttan başlayalım. Serisinden takır takır alalım abi. Açıklama kısmında Discord ve Instagram linklerimiz var. Özellikle Instagram'dan bizleri takip ederseniz yayınları kaçırmaz ve bütün çekilişlere sizler de adınızı yazdırabilirsiniz gençler. Discord'dan takip ederseniz de hesabınızı çok hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz. Orada şu an mesela yine Pençeler Yolu başladı arkadaşlar. Pençeler Yolu görevleri için birbirlerine yardım edenler var. Haftalık etkinlik, iki günlük etkinlik, bunları kasmak için bir araya gelip sesli bir şekilde oyun giren arkadaşlarımız var. Biz de ara ara sizlerle oyun oynuyoruz. Görevlerinize, haftalık etkinlik kasmalarınıza yardım ediyoruz. Discord'a gelip isminizi ve yaşınızı yazaraktan da Discord'umuza kayıt olabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Evet, şöyle serisinden şu gümüş aletleri açalım. Bizim için önemli olan arkadaşlar karakterlerimizin jetonlarının fullenmesi. Yaklaşık bir yirmi ile yirmi beş bin jeton eksiğim var. Az kaldı. Onları da yavaş yavaş zaten böyle etkinlik kasa kasa fullüyoruz ve ondan sonra hesabımız zaten yine eskisi gibi yeni bir karakter level sistemi gelmezse max artı max olacak. Şu iki yeni karakter de erken erişimden çıksın. Onları da direkt alıp maxlamaya çalışacağız gencolar, haberiniz olsun. Onun dışında videolara çok güzel destekler veriyorsunuz. Herkese tekrardan teşekkür ederiz. Yapmanız gereken arkadaşlar like atıp güzel bir şekilde yorumlarınızı dile getirirseniz, hangi konsepti daha fazla daha sık kanalda görmeyi istiyorsanız bunları benimle paylaşabilirsiniz. Onun dışında bu videoya da güzel bir hype puanı gelirse çok seviniriz. Videoya gir çık gir çık gir çık üç kere gir çık yapıp arkadaşlar yorumları sola doğru çevirip hype puanı atıp bizi hype puanı olarak yüksekleri zirveleri taşıyıp kanalımızın önerilmesini artırmada bize yardımcı olabilirsiniz. Hemen şöyle altın kasamızı da açalım. Kali verdi, güzel. Devam ediyoruz. Ya kardeşim atmayın istek ya. Neyse
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
devam edelim. Ya bu yabancıların da bu oyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar ya. Bak sen bir kere istek atarsın. Bak bizim bazı çocuklarda da bu var. Kanka adamın işi vardır. Gelmek istemiyordur. Şarjı azdır. Veyahut da bir YouTuber istek atıyorsan video çekiyordur. Yayındadır. Yani reddettikten sonra sürekli sürekli istek atmanın gerçekten hiçbir anlamı yok ki eskiden üç kere bir isteği reddedince yüz seksen saniye sonra atabiliyordun. Şu an o kuralı da kaldırmışlar. Adam yirmi saniyede bir takır takır görüyorsunuz istek atıyor. Evet, güzel. Devam ediyoruz
Yeter ulan yeter! Yeter!
hocam. Ya şimdi gerçekten klana gidip hakaret edeceğim adama yani. Böyle kaç tane video girişi sildim ben. En sinir olduğum şeylerden birisi de sürekli sürekli insan at <laughs> insan atan diyorum, davet atan kişiler oluyor.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan?
Evet, kısa bir geçiş yaptım. Arkadaşa biraz ayar vermem gerekti. Yani böyle konularda gerçekten bazen çok geriliyorum istisnasız bir şekilde. Ya burada muhabbet ediyoruz. Kutu açıyoruz. Hesabımızı yükseltiyoruz. Size kanal hakkında, videolar hakkında, gidişat hakkında güzel güzel sıkılmamanız için bir yandan sohbet muhabbet ediyoruz arkadaşlar. Ya kardeşim sürekli sürekli istek atmak nedir ya? Bu kadar şu oyunu ciddiye almayın. Gözünüzü seveyim ya. Git tek başına oyna. Becerin yoksa git. Kendini geliştir. Ne bu sürekli takım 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 takım. Yani git takım olacak adamlarla takım ol. Ben solo oyuncusuyum.
Neyse, ne diyorduk? Dediğim gibi arkadaşlar böyle bizlere hype puanı atıp like atıp güzelce yorumlar ataraktan da desteklerinizi tekrardan bizlere sunabilirsiniz. Yayınlara kesinlikle gelin. Çok eğlenceli yayınlar oluyor. Dünya birincisi yayınları oluyor. Ne bileyim genel kupa kasma yayınları oluyor. Abonelerle duo oluyor ve bunların sonucunda arkadaşlar sizlere zooba Pass hediye etmiş oluyoruz. Gerçekten muazzam bir şekilde hesabınızı geliştirebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Hem de facecam'li yayınlar yapıyoruz. Birebir benle muhabbet edebilir, birebir sohbet edebilirsiniz. O şekilde kimsenin sıkılmadığı tertemiz şöyle iki saat, iki buçuk, en fazla üç saatlik yayınlarımız oluyor. Herkesi bekleriz. Evet, şöyle topla topla bitmiyor maşallah var valla. Valla bu karakterleri maxlamak çok zor gençler. Yani en basit on dokuzdan yirmiye dokuz bin karakter fişi istiyor. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. Yani size şöyle diyebilirim. Bir tane siyah kasa arkadaşlar size bin beş yüz altmış civarı. Hadi bin beş yüz sayalım, düz olsun. bin beş yüz karakter fişi veriyor gençler. E, iki tane açarsan üç bin, dört tane açarsan altı bin, altı tane açarsan zaten dokuz bin ediyor. Gerçekten çok sıkıntı. Yani kırk yedi tane karakter olduğunu düşünün. O açtığınız altı tane kasanın da aynı karaktere vereceği diye bir durum söz konusu değil. kırk yedi tane karaktere rastgele dağıtıyor. Keşke hangi karaktere jeton geleceğini biz ayarlayabilsek çok daha güzel olur abi. Atıyorum. Sen Nix'i seviyorsun. Dersin kardeşim bu arada ileriye doğru böyle bir şey gelebilir. Ben Nix'i seviyorum. Bu jetonları Nix'e almak istiyorum deyip Nix'i alabilirsin. Veyahut da Bruce seviyorsundur. Bruce'u alabilirsin. Duke seviyorsundur. Donna seviyorsundur. Herhangi bir karakter seviyorsundur. Gidersin onun karakter fişini ona armağan edersin. Çok da güzel olur abi. Yani bu şekilde rastgele geliyor. Artık hangisine gelecek, ona mı gelecek, buna mı gelecek, şuna mı gelecek. En basit benim mesela hiç sevmediğim karakterlerden biri Faye'dir arkadaşlar. Faye full. Ama kullandığım karakterlerden birisi olan bu ne? Hoppala! Pil maxlandı arkadaşlar. Sonunda pilimizi maxladık. Çok güzel oldu abi. Çok çok güzel oldu. Darısı diğerlerinin başına inşallah. Ben mesela e, pili de mesela pili de oynamayı sevmiyorum, açık konuşayım gençler. Faye'i sevmiyorum, Oli'yi sevmiyorum. Bunların üçünün jetonu max. E abi orada Paco var, engelli Pepper. E dünya birinciliğine kastık. Kali var. Kali'yi de çok seviyoruz. Ama bunların jetonları eksik. Onları tamamlayana kadar zaten ömrümüzden ömür gidiyor. Sürekli etkinlik kasıyoruz. Güzel etkinlik e, gelirse onu zaten ekstra ekstra abanıyoruz. Veyahut da ne bileyim sağlam bir teklif gelirse, ucuz bir teklif gelirse onları da alıyoruz. Ona rağmen arkadaşlar çok zorlanıyoruz yeri gelince.
Evet, şu coin'i de alalım. Zaten ondan sonra Nixon. Şöyle Nico da tamam. Allah'ım bu çocuk yemin ediyorum beni deli edecek. Yemin ediyorum ya, dünyada gerçekten o kadar beyni tersten çalışan arkadaşlar var ki gençler. Yani bak adama uyarı da yapmışım, açıklama da yapmışım. Gerçekten beyni başka bir yerinde takılı bu çocuğun ya. Neyse, kendimizi daha fazla sinir etmeye gerek yok. Ee, şöyle ödüllere de bakalım. Bayağı bir ödül de birikti. Böyle ufak çaplı bir sandık açılımı olsun istedim sizler için. Şöyle hemen bunları da alalım. Yavaştan geliyoruz en kral sandıklara doğru. Evet, her şeyi fulllemişiz. Çok güzel hocam. Açtığımız sandıklarla zaten hepsi direkt bizi sıralamaya sokacak şekilde. Oy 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 oy. Görüyorsunuz işte arkadaşlar. Bu şekilde yüzde beşe girmek kolay. Gelin Discord'a abi. Güzel bir şekilde takımınızı bulun. Ve buradan toplaya bastığınızda size bir tane karakter, bir tane efsanevi sandık, bir tane altın sandık, üç bine yakında etkinlik bileti versin. Haftalıkta da zaten görüyorsunuz abi neler veriyor. Hiç anlatmaya bile gerek yok. Hemen toplaya basalım. İlk efsanevi sandığımızda ne çıkıyor? Paco çıktı. Çok güzel. Kullandığımız karakterlere versin abi. Şöyle elli bir K'da altın aldık. Nico çıktı. Bu da çok iyi. Devam ediyoruz. elli tane Nico fişi. Harika hocam. Çok güzel. Devam. Ve sıra geldi en can alıcı noktaya. Burada durdurun arkadaşlar ve like'ınızı, hype'ınızı atmadıysanız bunları atın. Bir de ne çıkacağına dair yorum yazın. Bakalım son zamanlarda birçok kişi tutturuyor. Sizlerin de altıncı hissi kuvvetli mi? Haydi bakalım. İkinci efsanevi sandık. Kali çıktı. Kali'yi de kullanıyoruz. Çok güzel. Bir de içgüdü çıkacak galiba. He, içgüdü yerine tamam, güzel. Öğe verdi. Çok daha güzel oldu. Üçüncü ve son efsanevi sandığımızı açıyoruz. Bundan da body verdi. Body artık maxlanman lazım. Onun da arkadaşlar son bir K jetonu kalmış. Yani bin jeton sonra Kali'de max artı max olacak. Çok güzel. Evet. Bakalım bundan ne veriyor? Aa, bundan sadece safi altın verdi ya. Keşke başka bir şey daha verseydi. Gümüş aletler zaten çok daha fazla bizlere. Şöyle görmüş olduğunuz gibi eşya veriyor. Eşyaları da fulllemek lazım daha fazla altın kazanmak için. O yüzden o da bayağı bir önem arz ediyor. Haftalık etkinlik birinci sıraya yerleş. Kolay bir etkinlik gelmiş ve yine aynı ödüller arkadaşlar. Çok güzel bir ödül var. Yani bunu kesinlikle kaçırmayın. O yüzden Discord'umuza gelmeyi unutmayın.
Evet, e, genel olarak bu şekilde sizlere bilgi dahilinde bir video çekmek istedim gençler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şuradaki ödülü toplayalım. Şunları da son kez alalım serisinden hocam. Yayınlara katılın ki zooba Pass kazanın arkadaşlar. Güzel bir şekilde muhabbet ederiz. Güzel bir şekilde tüyo veririm size. Aklınızdaki soruları cevaplandırırız ve ödül olarak da bir veyahut da iki tane zooba Pass verir. Hesaplarınızı geliştirebildikçe geliştirebiliriz. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Dediğim gibi açıklama kısmında Instagram ve Discord'dan aramıza katılmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olup ve hype puanları ataraktan da bize dediğimiz gibi destek verebilirsiniz. O zaman yeni videolarda ve yeni yayınlarda görüşene dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.